Sürü kurdun ailesi gibidir. Sürüye bir dişi ve erkekten oluşan baskın alfa çifti liderlik eder. Ve sürüde sadece alfa çift üreyebilir. Kurtlar çok zeki canlılardır. Beyinleri köpeklerinkinden %30 daha büyüktür. İzler, dinler ve öğrenirler. Günde yaklaşık 70 kilometre yol kat edebiliyorlar. Hakimiyet kurdukları bölgeyi çok iyi tanırlar. Ayrıca bölgelerindeki potansiyel avların davranışlarını çok iyi ezberlemişlerdir. Hangi ava nereden nasıl saldırmaları gerektiğini, nerede bulabileceklerini, avlarının yolunu nasıl kesebileceklerini hesaplayabilirler. Bu planın tamamını tecrübeli alfa çifti yapar. Alfa çiftinin zekası ve gücü sürüyü doğrudan etkiler. Büyük bir sürüye sahip olmaları kurtlar için çok önemlidir. Bölgelerini savunabiliyor olmaları açlıktan ölmelerini engeller. Ancak